Biz bu çağa geldik. Ve o yüzden Cenab-ı Hak diyor ki وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْاُولَى فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ. Siz benim birinci yaratma usulümü öğrendiniz. Düşünmeyecek misiniz? Nasıl işte? Mesela وَخَلَقَ الْاِنْسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ كَالْفَخَارِ. Salsal kelimesi aslında zincirdir. Ama eskiler genetik zinciri veya zinciri yakıştıramadıkları için Allah insanı balçıktan, kaynayan balçıktan yarattı. O da doğrudur. Fakat Kur'an-ı Kerim çok katmanlı bir dil kullandığı için gelişen bilginize göre oradaki mana da değişiyor. Biz bugün net olarak diyoruz ki bir salsal genetik zincirdir. Ve fakara ise yani o e, proteinlerin seçilerek almasıdır. Bilmiyorum o simülasyonu izlediniz mi? E, yani genetik zincirin oluşması meselesi.
Evet.
Şimdi e, biz insanı diyor bir zincirden yarattık. Salsal kel fakar. Ama e, bugün biz onu anlayabiliyoruz. Bundan iki yüz sene önce en büyük bir e, müfessir, en büyük bir e, Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim e, tefsircisi bundan böyle bir sonuca varamazdı.
D N A sarmalından, evet. Evet.
Öyle değil mi?
D N A sarmalı değil mi hocam?
Evet, işte işte biz biz genetik şeye çağına geçtik. Yani dijital çağa geçtik. Ee, biz diyor İbrahim'e e, eşyanın melekutunu, alemin göklerin ve yerin melekutunu gösterdik. Ne demek? Geri plan bilgisini verdik. İşler nasıl dönüyor? Nasıl yaratılıyor? Nasıl oluyor? Bugün ortalama bir şey, ortalama bir iyi yazılımcı eşyanın melekutunu bilir vaziyete gelmiştir.